Şimdi baktığımızda İslam ulemasını mesela Gazali'nin akla verdiği değer, kıymet, tarif ayrıdır. Örnekliyorum. Muhasibi'ninki ayrıdır. İmam Maturidi'ninki ayrıdır. Aynı ekole müntesiptir bunlar ama İmam-ı Azam'ın ayrıdır örneğin. Veyahut da geriye doğru gittiğimizde akıl Aristo'da ayrıdır, Platon'da ayrıdır. Veya biraz daha ortalara doğru geldiğimizde Avrupalı farklı felsefecilerin aklın üzerindeki tabirleri ayrıdır. Neden bu karmaşa? Karmaşanın sebebi ne? Karmaşanın sebebi şu. Aklın mahiyeti bilinmiyor çünkü. Aklın mahiyeti bilinmediğinden dolayı bu karmaşa çıkıyor. Aklın tecelliyatı biliniyor.